Günün Hadisi Şerifi. Resûlullah Efendimiz sallallâhü aleyhi ve sellem buyurdular: Kıyamet gününde insanların bana en yakını, yani şefaatimi en çok hak edenleri, bana en çok salavat getirenleridir. Sünen-i Tirmizî. قَالَ رَسُولُ اللهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: أَوْلَى النَّاسِ بِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَكْثَرُهُمْ عَلَيَّ صَلَاةً.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün Hadisi Şerifi. Resûlullah Efendimiz sallallâhü aleyhi ve sellem buyurdular: Kıyamet gününde insanların bana en yakını, yani şefaatimi en çok hak edenleri, bana en çok salavat getirenleridir. Sünen-i Tirmizî. قَالَ رَسُولُ اللهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: أَوْلَى النَّاسِ بِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَكْثَرُهُمْ عَلَيَّ صَلَاةً.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.